Daha aylar önce evlenen Ebru Gündeş boşandığını açıkladı. Para bitti, aşk bitti. Yuva dağıtanın yuvası olmazdı. Ebru Gündeş sosyal medya hesabından boşandığını açıkladı. Peki ünlü sanatçı neden boşandı? Herkesi şok eden itirafı sosyal medya hesabından paylaştı. Ünlü sanatçının bu paylaşımı büyük ses getirirken birçok kişi bu evlilik para yüzünden bitti demişti. Ama asıl sebep herkesi şaşırttı. Zaten ilk başından beri olayın gidişatı belli değil miydi? Çünkü onlar bile bile bir kadının gözyaşı üzerine bir yuva kurmuşlardı. Hiçbir mutluluk bir başka üzüntüyü gölgeleyerek başlamamalıydı. İlahi adalet er ya da geç tecelli edecekti. Evlendikleri ilk günden beri gündemden düşmeyen Ebru Gündeş ve iş insanı Murat Özdemir bir araya geldiklerinden bu yana sürekli haklarında farklı dedikodular çıkıyordu. Yuva dağıtanın yuvası olmaz deniliyordu. İddiaya göre Gündeş, Özdemir'in hayatına girerek onu evliliğinden etmiş ve yuvasını dağıtmıştı. Özdemir'in eşi Gündeş'e büyük ah ettim. O benim hayatımı kararttı, dilerim kısa sürede onun da hayatı kararır gibi iddialar dolanıyordu. Ama ikili söylenenlere kulak tıkamış, evliliklerini huzur ile devam ettirirken her gün bir başka sorun hayatlarına resmen yön veriyordu. Herkesin de bildiği gibi iş insanı Murat Özdemir'in 3 çocuğu vardı. Ebru Gündeş'in ise Rıza Zarrab'dan bir çocuğu vardı. Ve ikili çocuklarını bir araya getirmek için ellerinden geleni yapıyordu. Zaman zaman bu evliliğin bitmesine çocukların sebep olduğu söylense de karı koca çocukların ayrı ayrı gönlünü yaparak bu evliliği en güzel şekilde sürdürmek istiyordu. Ama işte öyle ah almak kolay değildi. Türkiye'nin önde gelen sanatçılarından olan Ebru Gündeş iddiaya göre Murat Özdemir'in yuvasını yıkmıştı. Dubai zenginlerinden olan Özdemir ile henüz evliyken aşk hayatı yaşayan Gündeş, hakkında olan dedikoduların önüne geçmek için kısa süre içerisinde iş insanıyla evlenmişti. Ama bir türlü hayatı planladıkları gibi gitmedi. Gelen iddiaya göre Özdemir'in iş hayatı istediği gibi gitmeyince usta sanatçı ile aralarına maddiyat girdi ve ister istemez karı koca birbirlerini kırınca Ebru Gündeş bu evliliği sonlandırma kararı aldı. Ama bir gerçek daha vardı. Murat Özdemir geçen aylarda gözaltına alınmıştı. Aslında bütün sorun burada patlak verdi. Sosyal medyada paylaştığı bu haber sonrası kısa sürede Gündeş'e binlerce yorum geldi. Birçok kişi zaten balık baştan kokar derken birkaçı ise Gündeş'e destekçi oldu. Bizler çok değerli olan Ebru Gündeş'e bu süreci en kolay şekilde atlatmasını dilerken sizler yaşanan bu durum hakkında neler düşünüyorsunuz? Olay Rıza Zarrab olayına benzemiyor muydu? Lütfen yorumlarda fikirlerinizi paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.